Bozuk bir buzdolabını kuluçka makinesine çevirdim arkadaşlar. Şu markayı iki yıldan beri kullanıyorum. on numara beş yıldız. Bana mısın demedi. Herhangi bir derece sensör ayarı kaçması hiçbir şey yok. Elektrik tesisatı birazcık sallamasyon oldu ama yapacak bir şey yok. Buzdolabını içerisine dört tane şöyle ısı ampulleri ekledim. Yumurtalar Lohmann, Brahma, işte dövüş horozunun tavuğu cinsini tam olarak hatırlamıyorum. Ama bir tavuğum da genelde böyle güvercin ırkından mı geliyor nedir? Şöyle bakarsanız bıldırcın yumurtası gibi ufacık. Anlamış değilim ya, yeni yumurtlamaya başladı. İçerisine her zamanki gibi e, nem oranı için su. Nasipse bakalım. Çıkarsa size sonuçla alakalı bilgi veririm. Bu arada takip etmeyi de unutmazsanız sizden ricam. Teşekkür ederim.